Evet arkadaşlar, bugün paraşütle iki adam uçuracağız. Allah. Hayır. Bir tane şöyle koyalım. Bir tane şöyle. Hayır. Gir. Ya. Heh. Hayır ya, bu değil. Hmm, gidelim. Paraşüt. Takalım şöyle. Sonra da şöyle takalım. Hadi bakalım. Uhu. Keşke ben de böyle uçabilsem. Hangisi daha önce inecek? Aynı anda indiler. Yoruma yazın aynı anda mı indiler diye. Abone olup like atmayı unutmayın. Dur, aklıma bir şey geldi. Hop. Tada, çok güzel oldu.